Diğer askerler, Astsubay askerler Erzincan'da ilk günkü fabrikatı Aslanlar Askerliği Erzincan'da. Ama
Neslihan Gencer ben, Lifepark Genel Müdürüyüm. Etkinliğin amacı biz bütün yemek severleri bir arada buluşturmak istedik. Bu fikirle çıktık zaten yola. Bence ilk yıl daha ilk şeyimiz, bence amacına ulaştı. Beklediğimiz üzerinde bir katılım sağladık. Her yılda devam etmeyi düşünüyoruz. Konseptimiz aslında yemekten çıktı.
Evet.
Sokak lezzetlerini bir araya getirmek istedik. Bunu da güzel insanlarla beraber yapmak istedik ve ona göre sanatçılarımızı belirledik. Ana fikrimiz yemek.
Yemekten müziğe doğru doğru gidiyoruz.
Müziğe doğru gidiyoruz. Evet, evet.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Bence tam böyle herkesin ihtiyacı olan bir festival. Bahar modu, enerjiler güzel, müzik güzel, yemekler de güzel. Daha yani ne olsun diye <laughs> düşünüyor insan. Ee, konserler yoğun, konserler eğlenceli ve bizim konserlerde halkımızı da, insanları da, gelen konukları da, dinleyiciyi de koro olarak kullanıyoruz. Yani bir şarkıyı biz söylüyoruz ama onlara da böyle bir bölümler bırakıyoruz ve çok güzel bir enerji çıkıyor. Çok interaktif ve insanlar şarkı söyleyince özgür hissediyor, mutlu hissediyor ve eve başka daha güzel bir modla dönüyor.
Evet.
Konserlerimiz çok eğlenceli geçiyor.
Hı hı.
Ee, bu yaz neredeyse tüm Türkiye yine gezecek gibi görünüyor.
Gezecek. Klipleriniz çok izleniyor. Biz
Kliplerimizde işte böyle fırs- konserlerden fırsat buldukça klip de çekmeye çalışıyoruz.
klip çekiyoruz. Çalışıyoruz.
Çünkü büyük prodüksiyonla e, zaman alıyor bayağı.
Evet. Evet.
E, yani albümümüz zaten Kasım ayında çıktı. on dört tane şarkımız var. Ve o kadar bir seçmeci ki bütün şarkıları biz eledik, eledik, eledik. En güzellerini bıraktık. Artık yani albüm çıktığında hangisine klip çeksek diye tereddüte düştük yani bir dönem.
Diye düşünüyoruz. Evet.
Ama şimdi mesela güzel olan da böyle insanların e, zevkine, tercihine, yorumlarını takip ediyoruz internette. Onların da zevkine göre böyle öne çıkan bazı şarkılar vardı.
Evet.
Bu geçen hafta e, iki tane, iki tane, bir tane de değil, iki tane çektik.
Yeni bir klibiniz çıktı. Klibiniz çıktı. Evet.
Bir hikaye gibi bir tane e, senaryomuz var ve iki şarkıya klip çekmiş gibi olduk. Yani ikisi birbirini tamamlayan bir hikayeyi anlatıyor. Bedduam Yok ve e, Kalbime Kalbime şarkısı. E, senaryo,
Kısa bir şey söyleyebilir miyiz? Çok kısa alalım.
şimdi gürültü var şimdi burada, çorba olacak yani.
Olur mu? Tamam. Peki. Çok olacak, tamam. Peki efendim.
Ee, ama YouTube'dan açıp izlesinler, insanlar çok beğenecekler.
Tamam.
Biraz böyle e, rengarenk bir klip oldu. Anlatmayayım şimdi burada klibin içeriklerini.
Tamam. Son olarak hayranlarınıza bir mesaj verelim, bitirelim.
Ee, çok seviyorum hayran, hayranlarım. Benim için özel, benim için değerli. Ee, müziğimizi yapıyoruz, paylaşıyorlar işlerinde. Kendilerinden bir şeyler buluyorlar. Ee, konserlere bekliyoruz bol bol. Bizim çok gerçekten çok eğlenceli geçiyor.
İlk defa bunu yapmıyorum. Daha buna benzer bir şeyler yapmış idim.
Yapmıştınız, evet.
Efendim ama tabii insanların aklına ben geldiğim için hemen ilk beni çağırıyorlar böyle bir şey için, sağ olsunlar. Güzel bir konsept ama şansımıza hava iyi.
Evet.
Ee, temiz ormanın içindeyiz.
Güzel oldu.
Oksijenimiz bol. Efendim bebe şebe. Ben istiyorum çocukların gelmesini çok seviyorum. Yani bir, bir, bir alışsınlar bu müziklere ve dansla, eğlencelere.
Evet.
Yani bu Demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin O zaten bir parçası bütün bunlar. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Yani çağdaş bir ülkede bunların olması gereken şeyler, çocukların da bunu görmesi, anlaması lazım.
Ya on dokuz Mayıs'ta önemli bir zaman tabii bunun için ayrıca göstermek açısından.
Evet, ayrıca, evet, ayrıca. Tabii ki, tabii, tabii.
Farklı bir Latin havası da getiriyorsunuz siz gene.
Evet, dans havası için yapıyorum bunu.
Dans ve
Türk parçalarımız çoğu Türkçe, çoğu değil. Şimdi ben biraz çoğalttım. Ambiyansa göre değiştiriyorum e, şeyi, repertuarı.
değiştiriyorsunuz. Evet.
Türkçeleri ağırlık, yani insanlar nitekim gördünüz bayağı eğlendiler, dans ettiler.
Evet, evet.
E yani Türk müziğine dans şeyi veriyor. Dans havası veriyor.
Havası veriyor.
Evet, evet.
Farklı bir, e, hava veriyor.
Evet, çok bambaşka bir şey. Evet, öyle yapmaya çalışıyorum.
Farklı bir hava veriyor. Son olarak bu sizin repliğinizle bitirelim. Sizin güzel bir repliğiniz var. Herkes duyunca sizin olduğunuzu <laughs> Evet.
Hastasıyım mı? <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Onu sesli söyleyelim.
Efendim, efendim hastasıyım. Ayhan Sicimoğlu. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Bugün de Lifepark'a gelip e, burada hem lezzetleri tadıp hem de eğlenmeye geldik.
Farklı bir etkinlik. Yani hafta sonu için farklı bir etkinlik diyebiliriz.
Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle çok keyifli.
Sizin için de ilginç oldu.
Şimdi işte e, sanatçı arkadaşlarımız sahnede. Şu an zannediyorum Buray Beyefendi, evet.
Buray, evet. Hı hı.
Lezzetin güzelliklerine gel. Gel baba.
Burası bilmez, vurdum duymaz. Ben ardından.